Burak Doğan. Arkadaşlar merhaba. Bugün bir ormanın içinde bir mezarlığa geldik. Burada kadın çığlıkları ve bir takım bazı sıkıntılar oluyormuş gece. Buna istinaden geldik. Şimdi gireceğiz içeri, etrafı biraz kolaçan edeceğiz. Bakacağız ne var ne yok ve bir şeyler yaşayacak mıyız? Bu arada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Katıl butonu aktif oldu. Sol alt köşede abone ol butonuyla ücretsiz şekilde abone olabiliyorsunuz. Videolarımı ücretsiz bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Bağışta bulunmak isterseniz kanalımızın büyümesi adına katıl butonuyla da bütçenize uygun bağışta bulunabilirsiniz. Abone olmak, videoları seyretmek, yorum yazmak her şey ücretsiz. Sadece bağış yapabilirsiniz isterseniz. Başlayalım, şöyle bir gezelim.
Işığı ayarlıyorum. Bir saniye.
Işığı al sonra.
Tamamdır.
Şöyle de gidiyor. Mezarlık yukarıda. Önce yukarı çıkalım anı.
Güzel bir çıkış.
Bak gel, kamera önden gitsin istersen.
Aynen.
O korku atmosferi.
Arkadaşlar burası mezarlık.
Gel bir abi şöyle. Bak sağ tarafımız mezarlık. Mezarlık göster.
Evet. Nereden geliyor? Ha, şuraya bir tutsana, şurası. Ha bak.
Orada bir ses var.
Bıçak beyleme sesi. Kamerayı oraya tut kanka.
İlerleyelim. Aynen. Bakalım mı yukarıya ya?
Kanka kamerayı oraya tut.
Aa bırak bırak bırak, şuraya tut. Tuttuğun yere tut. Aa oraya tut. İki çift göz gördüm. Aynen bak bak bak, tam oraya tutsana. Sesleri duydun mu yukarıdaki?
Kanka kamerayı yere tut.
Tutmuyorum. Çıkalım mı? Gel yukarıya doğru gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim?
Kanka şöyle gidelim ama.
Nereye?
Şöyle gidelim ya.
Böyle mi?
Çeksene.
Dur çekeceğim.
Havayı tam.
Nerede?
Siyahlık var. Kamerada görünüyor mu?
Yok, burada bir şey gözükmüyor.
Görüyor musun?
Ağacın orada mı?
Ağacın orada görünmüyor mu?
Buradan gözükmüyor. Yakınlaşayım mı biraz daha?
Vallahi orada gölge var. Görünüyor mu?
Kamera bir şey gözükmüyor ama. Bir saniye abi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Buradan gözüküyor abi. Seslere bak. Duyuyor musun sesleri? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Olayı çözelim öyle gidelim.
Burak, sesleri duyuyor musun? Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradaki varlık. Burada bir varlık var mı?
Sesleri duydun mu yukarıdan gelen?
İşaret ver.
Aa, duyuyor musun çığlık seslerini?
İşaret ver.
Aa, duyuyor musun çığlık seslerini? Dur dur dur. Dur. Duydun mu? Dikkat et. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapalım biliyor musun? Şuradan yukarı çıkalım.
Düz deme. Bak burası çok kayıyor, dikkat et. Dur, kameranın ayarı kaçtı. Seslere bak.
Şimdi mezarlığa girsek mi ölüleri rahatsız etmiş olur muyuz? Duvarın kenarında mı çekelim?
Bilmiyorum burası ne? Aşağıdası geç. Aynen aşağıdan duyuldu. Kamera almıştır inşallah onları. Şöyle çıkalım istiyorsan.
Kanka oraya yol gitmiyor. Ana yol gitmiyor.
Burada ne var abi? Bismillahirrahmanirrahim.
Hı?
Bismillahirrahmanirrahim. Burak şuraya ışık tut Burak. Burak ışık tut.
O ne lan? Tövbe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey Aynen gözüküyor gözüküyor gözüküyor.
Birisi durmuş orada. Görünüyor mu? Görünüyor mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak burada da var bir tane, burada da. Bak.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Şu an gözükmüyor hiçbir şey.
Eûzü bi kelimetillahi tammati min şerri ma halak. Kul eûzü bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil
Aşağı inelim Burak, aşağı inelim.
Kul eûzü bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vakab ve min şerri neffasaati fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu ekber, Allahu ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç dakika oldu?
12. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bırakmıyor ki sarmaşık beni. Bismillahirrahmanirrahim.
Mezarlığa girsek mi ya?
Bilmiyorum, girelim mi?
Ölüleri rahatsız etmek istemiyorum açıkçası. Sen?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu?
Seslere bak bak bak. Ses geliyor sanki oradan öyle. Arkamızdan mı geliyor acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Burak gidelim Burak. Yakınlaşıyor ses gitgide. Burak dur dur dur. Dur Burak dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Buradaki varlık.
Burak ses gitti. Burak kaç Burak. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş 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 yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok kötü bir yorgunluk çöktü üzerime.
Değil mi? Senin mi benim mi? Yukarıdaki sesleri duydun değil mi? Videoyu izlemek istiyorum bir an önce. Buradan mı gidelim? Gel böyle gidelim istiyorsan Burak. Bak burada bir yol var. Buradan nereye gidiyor? Bakalım mı? Gel gel.
Burada da yol var.
Burada da var. Burası.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Burak gel Burak.
Gel gel.
Şu yolu merak ediyorum Burak.
Tamam.
Efendim.
Gel gideceğiz, gel. Dur. Gel bir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buraya uçurum.
Bak ağaç yıkılmış. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Ağaç yıkılmış, görüyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. O gölge gibi bir şeyi kamera bu sefer aldı değil mi?
Aldı. Aldı, ben gördüm. Şu ağaç niye yıkılmış oradan bir bakalım mı ona? Şimşek mi çarptı acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Sesi duydun mu?
Duydum.
Şu ağaca yakınlaştıkça ses geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Duydun mu sesi?
Duydum. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm. Oğlum biri mi var acaba? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Estağfurullah, duayı okuyunca ne hale geldi gördün? Estağfurullah. Oğlum köşeye sıkıştık lan.
Bırak bırak, bu tarafa gidelim, bu tarafa, bu tarafa.
Hayvan mı acaba?
Hayvandan öyle ses çıkmaz. Sese baksana, çok tuhaf bir ses yok onda öyle.
Okuyunca ses. Estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Estağfurullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Oğlum nasıl bir kabileye denk geldik oğlum, bu ne? Oğlum bu yol gidiyor lan.
Gitmiyor değil mi lan bu ne? Burak bence bizi içeriye doğru götürmeye çalışıyorlar. Abi geri dön, geri dön. Geri dön Burak.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ellezi yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ven nas. Eûzu bi kelimeti. Oh bismillah bismillah. Bak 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 anam gel gel. Nerede lan o? Gel gel gel. Allah aşkına. Burada bir şey oturuyor anam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gördün mü? Estağfurullah.
Büyücü falan. Bak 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 yukarıda da var bir tane, bak bak. Bak ağacın oraya bak. Tutsana ışık. Bak oraya ağacın arkasına. Görüyor musun? Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Burak videoyu kapatalım mı?
Kapatmayalım. Bekle. 19 mu?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak bak.
Bak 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 oradan da geldi.
Duyuyor musun sesleri?
Neydi acaba ya? Ama ateş yanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ateş yanıyor ama.
Gitme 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 Burak gitme.
Vallahi ateş yanıyor. Bak kamera ışığı biraz kıs belli olsun.
Belli oluyor şu an.
Kıs.
Çok kısmı önümüzü göremiyoruz. Yukarıya bak, yukarıya. Yukarıya fener tut. Bismillahirrahmanirrahim. Ateş yanıyor lan.
Otlar yanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya.
Abi şuraya tutsana bak bak. Orada beyazlık vardı az önce bak şu an yok, görüyor musun? Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bu ses neydi lan? Ne dedi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bence videoyu kapatalım. Bak videoyu kapat, videoyu kapat. Ben hiçbir şey, ben sesi duyar duymaz gittim abi, kulaklarımı kapattım. Bak az önce de ateş yanıyordu orada. Oraya gitmeyelim abi, bak orada bir şey var. Ağaç da yıkılmış. Tam orada.
Oğlum yukarı çıktık, mezarın içinde gördük. Sonra burada gördük ateş yanı.
Daraldım.
O zaman ne yapalım? Bitirelim abi videoyu.
Abi bu videoyu bitirelim.
Arkadaşlar çok daha fazla <clears throat> açıkçası çok mu parlıyor? <clears throat> Açıkçası çok daha fazla.
Bitir abi videoyu bitir, gidelim bir an önce.
EVP açık mıydı?
Açık şu an. Bak. Ne geliyor?
Işık böyle kalsın.
Burak gitme Burak. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Alın.
Abi videoyu kapatalım.
Videoyu bitirelim arkadaşlar.
Ya abi hadi ya, bu rahatsız etti beni ya.
Bırakak mı gidelim mi ya? Yürü gidelim, yürü gidelim.
Kapat abi son.
Arkadaşlar çok rahatsız ediyorlar. Zorlamak istemiyoruz. İnanılmaz kalabalıklar hani.
Bir şey tutsana oğlum.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Kapatıyorum abi, kapatıyorum, kapatıyorum.
Kapat, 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 kapat.